3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son hani arkadaşlar Garten of Ban Ban Minecraft oynamıştık ama orada bir şey bizi sokmuştu. Bu sefer Minecraft'ta Garten of Ban Ban'ı bitirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma like, abone olmayı unutmayın. 200 bin abonede sürpriz bir oyun oynayacağız. 1 milyon abonede de arkadaşlar yüzümü göstereceğim. 1 milyon like'da da sürpriz bir oyun oynayacağız. Yüzden abone ve like atın. Bu arada skinimi değiştirdim. Bakın skinim bu. Gördünüz mü? Skinim güzel diyenler abone olsun ve like atsın. Güzel demeyenler sadece abone olsun. Hadi bakalım başlıyoruz. Yani bu sefer hemen geçeceğim. Load'un chapter 1. Evet. Hadi bakalım. Tamam, başladık arkadaşlar. Ama şurada bir buton vardı. Evet, şu butona basıyorduk. Şöyle basalım. Tamam. Sonra şu kapı açılıyordu arkadaşlar. Buradan şeyimizi alıyorduk. Yani ya abi saat kaç onu bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, boş verelim. Yeni bir kapı açıldı. Evet, bu kapıyı açacağız. İki tane Batman ama burada bir tane var. O zaman bir tane tıklıyoruz butonumuza. Hadi ya vur bakalım. Gel şuraya ayarla. Pişke git git. Kapıya git. Kia yürü. Kia yürü. Kia yürü. Kia yürü. Aferin. Kia arkadaşlar böyle açıyorum ve opera. Opera kaçma. Opera kaçama piyasiminde. Bir tanesini buldum. Şimdi arkadaşlar iki tanesi. İkincisi. Şimdi şuradan üçüncüsü. Üçüncüsü. Sonra dördüncüsü. Hayır hayır, üçüncüsü. Tamam, sonra dördüncüsü. Sonra beşincisi. Ve sonra altıncısı. Evet. Geliyorum geliyorum geliyorum. Operadan kaçacağız sonra. Evet. Kia. Kia. Lan Kia. Pişt. Ya abi Kia nerede? Şöyle. Aferin. Neyse arkadaşlar, Kia oldu. Şimdi gidelim. Şu kapıdan ne yapacağımı anlamadım. Ama ben dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şunu basıyorduk bu butona. Sonra arkadaşlar şuradaki kırmızı butona basıyorduk. Herhalde. Evet.
Her şeyi biliyoruz be arkadaşlar, merak etmeyin. Geçenki gibi bitirmemiz lazım bunu. Bitirmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar saate bakın. Saat daha 8:29 geçiyor arkadaşlar. Size böyle birazcık geç video çektiğim için özür dilerim diyeyim baştan. Hadi bakalım. Hadi ya arkadaşlar, burası 2 saat sürüyor. Ben videonun geri kalan zamanı bunda. Neyse. Boş verin arkadaşlar. Şimdi şu butona tıklıyorduk. Evet. Sonra Kia sen yapıyordun. Ama şimdi o pila git buradan git. Bak vurulma. Ya git abi git. Arkadaşlar bu bana bakıyor. Tık tık bakıyor. Ya Kia vur hadi. Lan Kia vur. Kia bozuk musun oğlum? Lan vursana. Arkadaşlar Kia bana. Kia abi vur. Abi vur bak 2 saat uğraştık. Buraya açıyordu. Gördün mü? Aferin. Adam koş koş koş. Buldum. Buldum buldum arkadaşlar. Okey. Gitti ve bitti. Dur sen. Sen de git. Bitti arkadaşlar. Sonunda bitirdik ve size şeyi gösterdiğim için çok mutluyum. İlk önce şu. Sonra şu. Size şimdi şeyi göstereceğim. Buradaki şeyi. Arkadaşlar bilmeyenler için gene göstereyim yüzüm ben. Yani görmeyenler, daha yeni videomuzu izleyenler için gene göstereyim. Bakın. İşte skinim, yeni skinimi seviyor musunuz? Çok güzel değil mi? Çok yakışıklı bana geldi benim şeyim. Tam da ben de gidiyordum. Ah. Hadi bir aşağı ineyim. Hadi bay bay Kia. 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 Oğlum Kia. Hadi ben aşağı iniyorum. Hadi bay bay. Kia bay bay. Kia buraya gel. Kia buraya gel. Kia. Kia buraya gel. Kia. Kia buraya gel dedim. Aha işi bitiyor arkadaşlar. Jambo. Özür dilerim abi. Nerede? Oha işte. Geliyor arkadaşlar, size göstereyim. Hadi bakalım. İşte arkadaşlar bu Jumbo biraz.
Evet, işte bu. Ah, ah, arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu kadar mıydı? Dün arkadaşlar bitireyim videoyu. Hemen birinci şahıs, üçüncü şahıstı. Neyse arkadaşlar, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban Minecraft bitirmek istedim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Kanala like atıp abone olmayı açmayı unutmayın. Bay bay.